Bugün burada Büyükşehir Belediye'miz Kültür ve Sosyal İşler Dairemizin açmış olduğu kurslarda eğitimini tamamlamış veya sürdürmekte olan arkadaşların eserlerini, resimleriyle ilgili bir sergi açmış olacağız. Ben her şeyden önce sergide hem online'da hem burada fiili olarak eseri bulunan bütün sanatçılarımızı kutluyorum, tebrik ediyorum. Değerli arkadaşlar, biz Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi olarak kentteki kültürel faaliyetlere, sanatsal faaliyetlere, sportif faaliyetlere çok önem veriyoruz. Kentte sanatla, kültürle, sporla kentin hayatını renklendirmek istiyoruz. Belki 2020 yılı pandemi dolayısıyla bu etkinliklerimizi biraz yavaşlattığımız, kısmen dijitale kaydırdığımız bir sene oldu. Ama hiçbir şekilde mazeretimiz yok. Diyarbakır'ı tarihte olduğu gibi, kadim tarihinde olduğu gibi yine kültürün, yine sanatın merkezi yapmaya kararlıyız. Bu konuda çok sayıda faaliyetimiz var. Az önce daire başkanımız bir kısmını sizlerle paylaştı. Ama bundan sonra bu ve benzeri etkinliklere daha çok Diyarbakırlı hemşehrimizin katılmasını, daha çok Diyarbakırlı hemşehrimizin bu etkinliklerden istifade etmesini arzu ediyoruz. Ben Diyarbakır'a ilk geldiğim dönemde sosyal medyadan birileri Sayın Valim kurtar sanat galerimizi diye feryat ediyor. Ben bir gün çıktım buraya geldim, baktım burası başka bir şeye dönüştürülüyor. Niye dönüştürüyoruz? Diyarbakır'da başka mekan yok mu o işi yapacak? E var. E niye burayı dönüştürüyoruz? Bütün altyapısı var işte, bu sistemler var. Bunları sökeceğiz, yeniden bir masraf edeceğiz. Buna gerek var mı? Durdurduk ve yine geçmişte olduğu gibi bu mekan ki mekanın işte yüksekliği, ferahlığı tam bir sanat galerisi olmaya çok uygun bir mekan burası. Burası yine sanat galerisi olmaya Sanat galerisi olarak hizmete devam edecek. Benim çağrım, bu mekanı Diyarbakırlı sanatçılarımız boş bırakmasınlar. Onların emrinde bu sanat galerisi. Her türlü sergiyi burada yapabiliriz. Kültür ve Sosyal İşler Dairemiz bu konuda bütün sanatçılarımıza destek veriyor, vermeye devam edecek. Önemli olan hem sanatçılarımızın hem sanat severlerimizin bu mekanı boş bırakmamasını arzu ediyoruz. Bakın değerli Diyarbakırlılar, şu anda içerisinde bulunduğumuz Sümer Park aslında her türlü etkinliği bulabileceğiniz bir kültürel alan. Hemen yanı başımızda kütüphanemiz var. Burada sanat galerimiz var. Yan taraftaki binalarda ta çocuktan başlayarak yetişkine kadar her türlü etkinliğimizi yaptığımız, kreşten yetişkin eğitimine kadar kültürel eğitim, her türlü faaliyeti, sanatsal faaliyeti yaptığımız atölyelerimiz var. Çok güzel bir mekanımız var. Benim arzum Diyarbakırlı hemşehrilerimin Sümer Park'ı daha aktif olarak kullanması. Biz onların emrindeyiz. Her türlü desteği vermeye hazırız. Ama yeter ki Diyarbakırlılar Sümer Parkı ve içerisinde bulunan bu imkanlardan daha çok istifade etsinler. Ben tekrar bugünkü sergi dolayısıyla emeği geçen arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Biraz sonra zannediyorum bizim akademiden mezun olup Güzel Sanatlar Fakültesine giden öğrencilerimiz de varmış, bana verilen bilgi öyle. İnşallah eserlerinizi de görmüş olacağız biraz sonra. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Sergimizin hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Valim.